Merhaba arkadaşlar. Oo, bir dakika. Merhaba arkadaşlar. Ben Yaren. Heh, şimdi oldu. Merhaba arkadaşlar, ben Yunus. Biliyorsunuz ki benim skinim bu değil. Biliyor musunuz bilmiyorum ama benim skinim var ama öbür telefonumda, bu telefonumda neyse o skini atamıyorum. O sebebini bilmiyorum. Ama en yakın zamanda atmayı deneyeceğim. Neyse arkadaşlar, konumuz bu değil. Şimdi sizlerle bugün 0.14.0 Minecraft 0.14.0 modunu tanıtacağım arkadaşlar. Şimdi sizlerle ilk önce dediğim gibi modu tanıtalım. Şöyle bu ama siz öyle kafa sallamıyorum. Siz gördüğünüz gibi siz de sallanıyorsunuz. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bak böyle bir modu gelince her şey çok değişti. Hemen sizinle şöyle 14 14 0 0 14 falan filan filan tanıtalım arkadaşlar. İlk başta şuradan intihar etmek istiyorum. Aa, hayat çok sıkıcı. Puh. Hemen arkadaşlar şöyle ilk başta geçelim. Arkadaşlar şu anda gördüğüm kadarıyla gelenlerden buralarda pek bir şey göremiyorum ama tabii ki de gelmiştir. Belki şunu yoktu diye hatırlıyorum. Level kasma baloncuğu mu diyeyim, adı neymiş? Botun öyle bir şeyler. Belki kitaplardan yeni bir şey gelmiştir arkadaşlar. Galiba ben bunlar yoktu. Galiba olabilir yani. Oo, bakın arkadaşlar. Bir dakika. Bu vardı canım, vardı bu. İleri gitmiyor. Evet, ileri gitmiyor. Sebebini bilmediğim bir nedenle ileri gitmiyor. Şimdi gitti. Tamam. <laughs> Hemen geçelim arkadaşlar. Şöyle dediğim gibi o iksir, belki iksir gelmiştir, ben bilmiyorumdur. Şöyle kılıçlardan baktığım kadarıyla bu tren chest gelmiş. Bu ne? Yapır. Galiba şu gösteririm az sonra. Bir de TNT falan gelmiş arkadaşlar. Gold vardı. Bir de şu galiba, bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bu değil galiba. Şu bak. Bir dakika, affedersiniz.
Şu galiba şey. Bu yeni geldi de istediğim aklımdaki şey bu mu? Bu değil, neyse şey gelmiş arkadaşlar. Büyücü. Köylü büyücü. Büyücü köylü. Spider diyor, bu değildir. Neyse siz biliyorsunuz galiba. Yok, bu da Spider diyor, bu da değildir. Neyse arkadaşlar, burayı geçelim. Buradan yeni gelen birçok şey var. Mesela şöyle en baştan başlayalım. Bu gelmiş, bu gelmiş dedi. Sonra fırlatıcı gelmiş, dispenser, dropper gelmiş. Bir de şu hopper gelmiş, hopper, mapper. Sonra buradan fazla göremiyorum. Şurada vardı benim bildiğim. Bunda yok. Neyse. Buradan gelen fazla bir şey şu anda göremiyorum. Aşağı ineyim. Şu yeni. Heh. Bir de bu yeni. Tamam, bak şuradan devam et. Chest'lerin oradan devam edelim. Şimdi bunu bildiğiniz üzere şöyle koyalım şuraya. Üstüne ne koyarsanız o oraya gidiyor. Tıkladığımı dönüyor. Bu fırlatıcı, içine bir şeyler koyabiliyorsunuz falan. Bunu da biliyorsunuz. Redstone Computer. Redstone Repeater bu da. Yani belki doğru okuyorumdur, bilmiyorum. Benim İngilizcem iyi değil. Bunu da biliyorsunuz. Da ben bu ne işe yarıyor bilmiyorum. Acı gerçek. Bunun içine kova falan koyabiliyorsunuz. Su yani koyabiliyorsunuz. Şimdi evet arkadaşlar, chestlerin oradan devam edelim. Chestlerin oradan. Kusura bakmayın arkadaşlar. Sesi çıkmıştır büyük ihtimalle. Anneme, abime bağırıyordu Yasin Yasin diye. Abimin adı Yasin bu arada. Anvil. Bu var mıydı yok muydu hatırlamıyorum ama ben yoktu diye hatırlıyorum. Hemen bakalım. Sonra kafalar da olmuş olabilir. Hatırlamıyorum. Onları pek hatırlamıyorum da şöyle bloklardan yeni gelen pek bir şey görmedim. Buzlar yeni gelmiş. Sünger yeni gelmiş. Snow ne? Bir dakika. Kar blok vardı galiba. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi hani yeni gelenler benim gördüğüm kadar bu kadar, kaçırdığım falan olursa yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Bir de arkadaşlar size bir duyurum var. Hani bu gerçekten önemli. Tabii sizin için ne kadar önemli bilmiyorum ama. Evet arkadaşlar, şimdi duyurumuza gelelim. Arkadaşlar ben bu kanaldan çıkacağım. Yani benim bir kardeş kanalım vardı, oraya gitmeyi düşünüyorum. Yani kardeş kanalım var ki oraya gitmeyi düşünüyorum derken yanlış anlamayın. Benim kendi kanalım var. Onunla ilgileneceğim. Bir arkadaşım vardı benim. Bir aramızda bir şey oldu. Kanalı aldım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi kanalda fazla video çekmeyeceğim. Bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Sağ olun. İyi günler.